Bugün on yedi Haziran iki bin on yedi günlerden cumartesi, Ramazan'ın sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Ee, Utrecht Ulu Camii'nin her yıl gerçekleştiği, gerçekleştirdiği iftar organizasyondayız. Ulu Cami imamını bulduk. Şimdi hocamızın görüşlerini alacağız. Bu maneviyatın, bu güzelliğin, e, bu ortamın hakkında. Hocam söz sizde.
Evet, hoş geldiniz. Öncelikle e, açık iftar programına. Sizin de e, belirttiğiniz gibi e, geleneksel hale gelen Ulu Cami'nin Moskee Plein'de, cami meydanında düzenlemiş olduğu e, çok yoğun katılımla e, gerçekleşen, gerçekten e, insanları kaynaştıran, bir araya getiren harika bir organizasyon. E, bugün e, bu seneki inşallah iftarımızı gerçekleştireceğiz. Son derece sevinçliyiz, mutluyuz. Açıkta olduğu için havada çok güzel. E, o yandan da e, gerçekten e, huzurluyuz, sevinçliyiz. Ramazan'ın ruhuna uygun e, davranış, iftar programları Ramazan'ın içinde var olan ve bizi bir araya getiren, kaynaştıran, birleştiren, bir masa etrafında renk, dil, cinsiyet fark etmeksizin zengini, fakiri bir masa etrafında belki de Ramazan'ın dışında çok alışık olmadığımız Ramazan'a mahsus bir rahmetin gereği bir araya getiren bu iftarların bir güzelini daha bugün yaşayacağız. Onun için Rabbimize ne kadar hamd etsek azdır. İnşallah önümüzdeki yıllar başka planlarımız da var. Belki bir günle yetinmeyip bunu biraz daha günlerini çoğaltarak halkımıza, vatandaşlarımıza, Müslüman kardeşlerimize hitap etmek istiyoruz. Tabii açıkta olduğu için riskleri de var. Havanın takibi de bizim için önemli. Bu açıdan bugün de yoğun bir katılım bekliyoruz inşallah. Şimdiden hayırlara vesile olsun. Ben bütün burada olan, olamayan, gönlü bizimle olan ve dünyanın dört bir yanında Müslüman kardeşlerimiz var. Mazlum kardeşlerimiz var. Müslüman oldukları için zulme uğrayan kardeşlerimiz var.
E, şimdiden Kadir gecelerini bütün Müslüman kardeşlerimizin ve Ramazan bayramlarını tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah e, bütün İslam alemine, bütün insanlığa Kadir gecesini ve Ramazan bayramını, Ramazan'ın rahmetini sona erdiği şu günlerde inşallah bayramla beraber bütün yeryüzündeki kardeşlerimize huzur, bereket, sükunet ihsan eder. Bütün kardeşlerimizin güzel günler görmesi hasebiyle, dileğiyle Rabbimizden niyazımız odur ki inşallah tez zamanda hem Orta Doğu'da var olan hem yeryüzünde var olan yetimlerin, açlıkla mücadele eden kardeşlerimizin ızdırabı tez zamanda sona ersin. Tekrardan hayırlara vesile olmasını diliyorum. Allah'a emanet olun.
Az önce e, hocamızın konuşmalarını dinledik. E, şimdi Ulu Cami Başkanımızla beraberiz. Başkanımızın da görüşlerini alalım. Bu e, kaçıncısı düzenleniyor ben bilmiyorum ama başkanım bize detayını verecektir.
İnşallah. Bugün yeni yeni camimizin üçüncü açık hava kermesindeyiz. Hepiniz hoş geldiniz diyoruz. Ee, katılım yavaş yavaş başladı. Ee, her sene biraz daha e, daha öncekisinden daha iyi olmaya çalışıyoruz. E, şu anda e, ortalama bin üç yüz bin dört yüz tane kişinin bir arada oturup iftarını açabileceği imkan var. E, yavaş yavaş e, hayırseverler gelmeye başladı. Müslüman kardeşlerimiz gelmeye başladı. Tabii Hollandalılardan da ilgi çok. Telefon açan, e-mail gönderen, biz de katılabilir miyiz diye. E, bizim buradaki amacımız birlik ve beraberliği sağlamak. İslamiyet'in nasıl bir din olduğunu, paylaşmanın nasıl bir şey olduğunu aktarmaya çalışıyoruz. Ee, İnşallah hayırlı ve bereketli olur diye düşünüyorum. Ramazan'ın e, son günleri Rabbim tekrar nasip eyler. Ee, İnşallah iki bin on sekiz yılında da açık hava e, iftarında bir, bir araya gelebiliriz.
E, bugünkü Ulu Cami'nin iftarına ailecene geldik. E, daha masalar boş gözüküyor ama gerçekten yani ortam çok güzel oluyor. E, yıllardır camimizin iftarına var ya katılıyoruz. E, aile olarak da çok güzel bir ortam oluyor. E, insanlar yoğun oluyor, bir arada buluşamıyorlar ama bu sebepten dolayı bir araya toplanıp görüşebiliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, hayırlı akşamlar. Burada emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Aynı Türkiye'deki ortam gibi çok sıcak bir ortamımız var. Allah herkesten razı olsun. İyi akşamlar, hayırlı iftarlar.
İyi akşamlar. E, muntazam bir ortamdayız. Bu konuda e, cami yönetimimize e, cani gönülden teşekkür ediyorum. Ve her geçen yıl daha da güzel, daha da organize bir şekilde böyle bir iftarı organize etmelerinden dolayı inanın hepsinden emeklerine saygılar, Allah razı olsun diyorum. Geçmişlerine rahmet, hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar diliyorum. Sizlere de çok çok teşekkür ediyorum. Saygılar.
Şuraya git, şuraya.
Medyanın gücü.
Adam yavaş yavaş. Evet, evet.
Ya bu yapışıyor ya, onun için biraz sıkıntı oluyor.
Hoş geldin efendim.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Güzel. Buyurun gel.
Maşallah hacı pilavı gibi maşallah.
Evet, evet, iftar pilavı. Gençleri çek, gençleri, gençlerimizi.
Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yardım lazım. Yardım lazım.
Gel bak bak adamlar. Ben buraya bir Haydi bakalım gençler, haydi kapağını kapatın, haydi bakayım.
Bizler ta Roermond'dan geldik. yüz elli kilometre uzaklıktan. Ee, bu vesileyle Ramazan-ı Şerif'in son günlerini e, Kadir Gecesi'ni kovalayarak, o güzel geceyi hatırlayarak ta Utrecht'te böyle iftar açmaya geldik. Haber Utrecht'te sağ olsun hemen bizleri mikrofonların başına e, getirdi ve duygularımızı paylaştık. E, Ben Deniz Selami Coşkun, e, iftarımızı açacağız Ulu Cami'de. Bu unutulmayacak muhteşem bir gün. Haber Utrecht'te de teşekkür ediyoruz bu duyguları paylaştığı için.
Ortam çok güzel. Her sene olduğu gibi. Bütün arkadaşlarıma, e, cami yönetimi hepsine arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hepinizden gurur duyuyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Allahümme ve bike âmentu ve aleyke tevekkeltu. Allah'ım sana iman ettim, sana inandım, sana güvendim, senin verdiğin nimetlerle orucumu açtım. Kabul eyle. Cümleten afiyet olsun.